İlkeTv ekranlarından merhaba, iyi günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 14'ü gösteriyor. Ben Yadigar Anlı, haber zamanıyla karşınızdayız. Neler yaşandı Türkiye'de ve dünyada diyerek hemen son gelişmelere birlikte bakalım. DEM Parti yönetimindeki Kars'ın Kağızman ilçesi Belediyesi'ne İçişleri Bakanlığı tarafından ilçe kaymakamı kayyım olarak atandı. 20 Şubat'ta Belediye Eş Başkanı Mehmet Alkan'a yargılandığı davada örgüt üyeliği iddiasıyla 3 yıl, düzeltiyorum 6 yıl 3 ay hapis cezası verilmişti. Bu gelişmenin üzerine seçilmiş belediye eş başkanları Mehmet Alkan'la Güner Hatay belediye binası önünde açıklama yaptı.
Bu kurum halkımızın kurumudur, kayyumun kurumu değildir. Halkımız mutlaka en acı şekilde sandıkta, hukuki yollar önünde bu kayyumlara da, kayyum olayını yaratanlara da sandıkta dersini verecektir.
Kayyum gasptır, kayyum talandır, kayyum hırsızlıktır. Kayyum halkların iradesine atanmış bu ülkenin en kanunsuz, en hukuksuz, en iradesiz biçimidir. Her zaman buradayız, halkımızla birlikteyiz. Asla da bu hukuksuzluğu kabul etmeyeceğiz. Kayyum talane, kayyum diziye.
DEM Parti Kars'ın Kağızman İlçe Belediyesi'ne kayyım atanmasına ilişkin bir açıklama yayımladı. Açıklamada tepki vardı. DEM Parti'nin sosyal medya üzerinde paylaştığı açıklamasında şu sözlere yer verildi. Halkın iradesinden korkanlar yine devrede. Kars Kağızman Belediyesi'ne atanan kayyım, AK Parti iktidarının halkın seçme ve seçilme hakkına karşı açtığı savaştır. Belediyelerimiz halka hizmet ettiği, yolsuzluk düzenini bozduğu için hedef alınıyor. Ancak kayyım gasplarını ne biz ne de halkımız kabul edecek. Demokrasiye, halkın iradesine seçilmiş belediye eş başkanlarımıza yapılan bu darbeyi asla tanımıyoruz. CHP Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın hakkında hazırlanan iddianame 14. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Aydın 2 yıl 2 aydan 5 yıl 4 aya kadar hapis ve siyasi yasak istemiyle 30 Nisan'da hakim karşısına çıkacak.
Geçtiğimiz haftalarda
Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'le ilgili sosyal medyada yapılan bir paylaşım nedeniyle kamu görevlisine hakaret ve terörle mücadele eden kişileri hedef göstermek suçlamasıyla 2 yıl 2 aydan 5 yıl 4 aya kadar hapis cezası istemiyle iddianame düzenlendi. İddianame 14. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Cem Aydın 30 Nisan'da hakim karşısına çıkacak. Cem Aydın 20 Ocak'ta İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hakkında gözaltı kararı olmadığının belirtilmesine rağmen evinde arama yapılarak 8 polis eşliğinde Çağlayan Adliyesi'ne götürülmüştü. Adliyede ifade veren CHP Gençlik Kolları Genel Başkanı Aydın, ifadesinin ardından yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı.
Bu arada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş kendisine yönelik bir soruşturma hazırlığı olduğu yönünde bilgiler aldığını söyledi. Rakipleri bir şekilde sindirmek, devreden çıkarmak istiyorlar ama halkın iradesinin önünde hiç kimse duramaz dedi. Yavaş CHP'de ön seçime değil zamanlamasına itiraz ettiğini de ifade etti.
Uzmanlarla beraber aileleri yan yana.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş, Sağlıkla Geleceğe Yürüyen Şehirler paneline katıldı. Yavaş, panel öncesi gazetecilerin sorularını yanıtladı. Yavaş, kendisine yönelik de bir soruşturma başlatılabileceğine dair bilgiler aldıklarını söyledi.
Bir takım gayretler oldu. Bundan bilgimiz var ama bugüne kadar henüz bir şey yok. Olmayacak anlamında taşımıyor maalesef. Çünkü Türkiye'deki siyaset bel altı, rakiplerin hepsini bir şekilde sindirmek, buna benzer oyunlarla devreden çıkarmak istiyorlar. Ama halkın iradesinin önünde hiç kimse duramaz. Bunu herkesin bilmesi lazım.
CHP'deki ön seçim de soruldu Yavaş'a. Ön seçimin kendisine değil, zamanlamasına itiraz ettiğini söyledi.
Bugün yayınlanan bir ankette hala %38 kararsız var. Bu neyi gösteriyor? İktidara oy veren seçmenlerin birçoğunun iktidardan uzaklaştığını, o partiden uzaklaştığını, ancak muhalefette de yeterince enerjiyi göremediği için bu kadar kararsız olduğunu düşünüyorum. Bizim bir an evvel seçim tarihi belli oluncaya kadar belediye başkanları olarak halkın sorunlarına eğilmemiz gerekiyor. Mesela.
Siyasi mücadeleyle dolu hayatıyla tanınan sosyalist yazar ve çevirmen Sevim Belli yaşamını yitirdi.
Ondan sonra şey oldu yani.
Türkiye Sosyalist Hareketi'nin öncü isimlerinden yazar ve çevirmen Sevim Belli İstanbul'da hayatını kaybetti.
Ve geldiler Komünist Partisi olarak alay vala.
1925 yılında İstanbul'da doğan Belli, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdikten sonra ABD'ye gitti. Ardından Paris'te uzmanlık eğitimi aldı. 1951'de Berlin'de Nazım Hikmet'le tanıştı.
Ya demek bunlar Komünist Partisi'ymiş diye <laughs> baka kaldık.
Türkiye'ye döndükten sonra 51 Tevkifatı olarak bilinen operasyonda tutuklandı. 1957 yılında cezaevinde TKP yöneticilerinden Mihri Belli ile evlendi.
Aziz kardeşler benim eskiden beri çok sevdiğim gencim.
1966'da Türkiye'ye dönen Sevim Belli, 12 Mart 1971 darbesi sonrasında tekrar tutuklandı ve 3 yıl cezaevinde kaldı.
O bakımdan bu bir etkinlik beni çok memnun etti.
Sevim Belli, anılarını Boşuna Mı Çiğnedik adlı kitabında topladı. Belli'nin vefatı sevenleri ve mücadele arkadaşları tarafından derin üzüntüyle karşılandı.
Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Şubat ayı güven endeksini bir önceki ayla karşılaştıran Türkiye İstatistik Kurumu hizmet ve inşaat sektörlerinde azalma, perakende sektöründe ise artış olduğunu açıkladı. TÜİK'in açıkladığı verilere göre mevsim etkilerinden arındırılmış güven endeksi Şubat ayında bir önceki aya göre hizmet sektöründe %1,9 oranında azalarak 114,2, perakende ticaret sektöründe %1,6 oranında artarak 116,3 ve inşaat sektöründe %2,7 oranında azalarak 89,3 oldu. Güven endeksleri 0-200 aralığında ölçülüyor. Endeksin 100'den büyük olması sektörün mevcut ve gelecek döneme ilişkin iyimserliğini, 100'den küçük olması ise kötümserliğini gösteriyor. Dış gündemde öne çıkan bir gelişme, Almanya'da kritik seçimlerde gelen ilk sonuçlara göre Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ve Hristiyan Sosyal Birlik Partisi'nden oluşan birinci siyasi güç oldu. Aşırı sağcı AfD oylarını yaklaşık 9 puan arttırdı. SPD'li Başbakan Scholz seçim yenilgisini kabul etti.
Almanya'da yaklaşık 59,2 milyon seçmenin oy kullanma hakkı bulunduğu erken genel seçimlerde oy verme işlemi sona erdi. İlk sandık çıkış anketine göre Hristiyan Demokrat Birlik Partisi Genel Başkanı Friedrich Merz'i başbakan adayı olarak gösteren Hristiyan Birlik Partileri %29 oy aldı. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ve Bavyera eyaletinde teşkilatlanmış kardeş parti konumundaki Hristiyan Sosyal Birlik Partisi'nden oluşan CDU-CSU'nun oy oranı 2021'deki seçimlere göre 4,9 puan arttı.
Hristiyan Birlik Partilerinin Başbakan adayı Friedrich Merz partisinin tarihi bir zafer kazandığını söyledi. Aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi bir önceki seçimlere göre oy oranını 9,1 puan artırarak %19,5 ile ikinci oldu. Mevcut Başbakan Olaf Scholz'u yeniden başbakan adayı gösteren Sosyal Demokrat Partisi'nin oy oranı bir önceki seçime göre 9,7 puan düştü. SPD %16 oy oranıyla 3. sırada yer aldı. Oran değişmezse SPD 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan genel seçimlerde en düşük oy oranını almış olacak. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Sosyal Demokrat Parti'nin seçim mağlubiyetini kabul ederek bu SPD için acı bir sonuç dedi. Yenilginin sorumluluğunu üstlendiğini söyleyen Scholz, Hristiyan Birlik Partilerinin Başbakan adayı Friedrich Merz'i aldığı sonuç ve hükümeti kurma görevini alacak olması nedeniyle tebrik etti. Yeşiller Partisi'nin de 2021'deki seçimlere göre oy oranı 1,2 puan düşerek %13,5'e indi. Başarılı bir seçim kampanyası yürüten Sol Parti'nin oyları ise bir önceki seçime göre 4,7 puan arttı. Meclise girmesi kesin gözüyle bakılan Sol Parti sandık çıkış anketine göre %8,5 oy aldı. Sol Parti seçim çıkış anketleri ve gelen ilk sonuçlardan memnun. Hükümetten ayrılarak ülkede erken genel seçime gidilmesine neden olan Hür Demokrat Parti bu seçimlerde SPD ile birlikte büyük kayıp yaşadı.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Ankara'da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la bir araya geldi. İkili görüşme sonrası ortak basın toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan Dışişleri Bakanı Fidan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya-Ukrayna savaşını bitirmeye yönelik yeni girişime sonuç odaklı bir yaklaşım olarak büyük önem atfettiklerini belirtti.
Kıymetli mevkidaşım Sayın Lavrov'u Ankara'da ağırlamaktan memnuniyet duyduğumu ifade
Fidan, Suriye'deki gelişmelere de işaret etti. Suriye'deki ayrılıkçı hareketlerin önünün kesilmesi konusunda benzer görüşteyiz ifadelerinde bulundu.
Değerli arkadaşlar, küresel ve bölgesel dinamikler hızla
Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ise Ukrayna Savaşı ile ilgili gerçekçi yaklaşımların ortaya çıkmasının kendilerini mutlu ettiğini belirterek savaşın ortaya çıkma sebepleri ortadan kaldırılmadan bunun bitmesi mümkün değil şeklinde konuştu.
geçici mücadele karşılaştık. İlgi gösterdiğimiz fırsat alanları ortaya çıktı. Böylesi bir dönemde bizi doğrudan ve dolaylı ilgilendiren tüm gelişmeler
Lavrov ayrıca uluslararası arenadaki gerilimlere rağmen Rusya, Türkiye'nin her alanda temas halinde olduğunu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in sürekli temasta olduğunu söyledi.
Türkiye'nin işaret hedefler ikili konularda ve uluslararası meselelerde işbirliğimizi daha da derinleştirmeyi hedefliyoruz. Bu anlayışla bugün Sayın Lavrov'la verimli görüşmeler gerçekleştirdik. İkili gündemimizde yer alan meseleleri ayrıntılı şekilde
Peru'nun başkenti Lima'daki bir alışveriş merkezinde meydana gelen çatı çökmesi sonucu 8 kişi hayatını kaybetti, 80 kişi yaralandı. Olayın yaşandığı sırada binada çok sayıda ziyaretçinin bulunduğu belirtilirken yetkililer kazanın nedenini araştırıyor. İlk incelemelere göre yoğun yağışların yapıda aşırı yüklenmeye neden olduğu düşünüldü.
Güney Amerika ülkesi Peru'da alışveriş merkezinin çatısı çöktü. İlk belirlemelere göre 8 kişi hayatını kaybetti, 80 kişi yaralandı.
Búsqueda y localización de víctimas atrapadas.
İçişleri Bakanlığı mahsur kalan tüm kişilerin kurtarılması için başta itfaiye olmak üzere tüm arama kurtarma ekiplerinin seferber olduğunu açıkladı. Acil Durum Operasyon Merkezi'nden yapılan açıklamada çatının bir kısmının hala yerinde olduğu ancak çökme riskinin devam ettiği duyuruldu. Çatının çocuk eğlence parkı ve sinemaların bulunduğu restoranın üzerine düşmesi nedeniyle ölü sayısının artmasından endişe ediliyor. Kentin eski belediye başkanı Arturo Fernandez basına yaptığı açıklamada Peru'nun en büyük ikinci alışveriş merkezinin yapısal eksiklikler nedeniyle kapatılması için 29 Aralık 2023'te talimat verdiğini belirtti. Fernandez bu alışveriş merkezinin risk taşıdığını ve adeta saatli bir bomba olduğunu ifade etmiştim dedi. Yerel basında yer alan haberlere göre kapatılan AVM bir hafta sonra 4 Ocak 2024'te yeniden açıldı. Yetkililer yapının gerekli güvenlik koşullarını sağladığına dair raporlar vererek kapatma kararının gereksiz olduğuna hükmetti. Peru Devlet Başkanı Dina Boluarte alışveriş merkezinin çökmesine sebep olan sorumluların en ağır şekilde cezalandırılması gerektiğini vurguladı.
Türkiye'ye döndük tekrar. Şakir Paşa'nın torunlarının Şakir Paşa Ailesi dizisi hakkında mahkemeden tedbir kararı aldırmasıyla dizinin yayını durduruldu. Kararın ardından dizinin yapım şirketi harekete geçti.
Kokusundan anlardım o kadından geldiğini.
Now TV'de yayımlanan Şakir Paşa Ailesi Mucizeler ve Skandallar dizisiyle ilgili dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Şakir Paşa'nın torunları mahkemeden tedbir kararı aldırdı.
Söylemedim. Ve sana hiçbir söz de vermedim.
Kararın kanala tebliğ edilmesi sebebiyle dizi bu hafta yayımlanmayacak. Fırat Tanış, Vahide Perçin, Devrim Yakut gibi isimlerin rol aldığı dizinin tekrar yayınları da mahkeme kararıyla iptal edildi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizinin yapım şirketi Medyapım 24 Şubat'ta avukatlarıyla kararın iptali için hukuki girişimlerde bulunacak. Dizi geçtiğimiz günlerde RTÜK'ten 3 kez yayın durdurma cezası almıştı. Çekimlerine kar yağışı nedeniyle ara verilen dizi için kanalın elinde şu an bir bölüm stok olduğu öğrenildi.
Sırada kültür sanat turumuz var.
Son çıkardığı Abracadabra şarkısıyla müzikseverleri adeta 2010'lara geri götüren Lady Gaga, Brezilya'da ücretsiz konser verecek. Mayıs ayında Rio de Janeiro şehrinde konser verecek olan ünlü şarkıcı, "Rio'da konser vermek benim için büyük bir onur" açıklamasında bulundu. Lady Gaga 17 Mart'ta Mayhem adlı yeni albümünü müzikseverlerle buluşturacak.
The name's Bond. James Bond.
James Bond serisiyle tanınan ünlü oyuncu Daniel Craig ile yönetmen Luca Guadagnino'nun DC Comics uyarlaması Sergeant Rock filminde yeniden bir araya geleceği iddia edilmişti. Ancak Craig'in projede yer almayacağı açıklandı. İkili daha önce Queer filminde beraber çalışmıştı.
That I had a duty to live.
Düzce'de bu yıl ilki düzenlenecek Düzce Konuralp Film Festivali 15-18 Mayıs tarihleri arasında yapılacak. Festivalde Yaşam Boyu Onur Ödülü Hülya Koçyiğit ve Erisun'a verilecek. Festivalde 3 ana kategoride yarışma yer alacak. Kurmaca film, belgesel film ve yapım destek kategorilerinde dereceye girenlere para ödülleri verilecek.
Şimdilik veda edelim. Saat başında tekrar burada olacağız. Bekleriz.